Efendim insanların en büyük derdi ne? Saçım dökülüyor. Peki niye saç dökülür? Stresli olursunuz. Vitamin mineral eksikleridir, hormon eksiklikleridir. Peki çözüm var mı? Var ama tabii yollar. Asla saç ektirmeyin diyoruz. Alzheimer, Parkinson, bunama gibi rahatsızlıklardan da korunmak için sağlıklı güzel saçlara sağlık olmak. İşte görüyorsunuz burada, şu anda burada çok yakından çektiğimizde argan yağından çam yağına, sarımsak yağından tutun da içindeki pek çok defne ve besleyici pek çok yağların içinde olduğu ve dermatolojik testlerinin de yapıldığı çok önemli bir yağ. Ne yapıyorsunuz bu yağı? Alıyorsunuz. Hocam derdi ki saç kurutulduğu için dökülür. Biz bu yağı alıyoruz buradan, içinden parmağımızla elimize sürüyoruz. Ne yapacaksınız bunu? Aldınız, getiriyorsunuz. Çok şahane şekilde saçınızı yağlıyorsunuz, boneye koyuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Sabah reishi şampuanıyla yıkıyorsunuz.